Themistokles, M.Ö. 524 ile 459 yılları arasında yaşamış olan Atinalı bir devlet adamı ve askeri liderdir. Atina demokrasisinin gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Özellikle Pers Savaşları sırasında Atina'nın savunmasını güçlendirmek için donanmanın inşa edilmesine öncülük etmiştir. En bilinen başarısı, M.Ö. 480 yılında Salamis Muharebesi'nde Pers donanmasına karşı kazandığı zaferdir. Themistokles'in stratejik dehası, Pers ordusunun yenilgiye uğratılmasında kritik bir rol oynamıştır. Bu zafer, Yunan dünyasında onun itibarını artırmış ve Atina'nın önde gelen liderlerinden biri olmasını sağlamıştır. Ancak, iç politikadaki rakipleri ve güç mücadeleleri nedeniyle sürgüne gönderilmiştir. Themistokles, hayatının son yıllarını Pers İmparatorluğu'nda geçirmiş ve orada ölmüştür. Themistokles, askeri ve siyasi becerileriyle antik Yunan tarihinde önemli bir figür olarak kalmıştır.